Arkadaşlar merhaba. Ot toplamaya gidiyorum yine. Turp otu toplayıp salatasını yapacağım. Şunlar gayet güzel. Böyle güzel güzel otları topluyorum. Arkadaşlar bunlar da şu gördükleriniz ayrık otunun tohumları. Bunlar yeşil haldeyken çiçek. Bu şekilde de tohum haline geliyor kuruduktan sonra. Güzel bir görüntüsü var ama benim şu anda tarlada mücadele ettiğim otların başında geliyor. Her yeri ayrık otu sardığı için onlardan kurtulmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz ayrık otu çiftçilerin başına dert. Tarlayı ele geçirir ve bir daha da kolay kolay tarlayı çiftçiye vermez. Böyle bir ot. Gece yağan kırağıdan, çiğden dolayı da şöyle küflenme yapmış. O kısımlarını hep atıyorum. Artık soğuklar gece iyice arttı. Gündüz gayet güzel, bahar gibi. Bu kadar güzel olur turp otları arkadaşlar. Bu yılda en fazla turp otu var. Genelde ilkbaharda olur bunlar bu kadar büyük büyük. Artık Mayıs gibi çiçek açmaya başlar. Bu kadar fazla bu mevsimde ben turp otu görmedim. Ya iyice tohumları yayıldı burada. Çünkü sulanan bahçelerde, sürülen tarlalarda genelde olur turp otu. Bakar mısınız şunun büyüklüğüne? Mesela şuna bakın bir de arkadaşlar. Şunun büyüklüğüne bakın.
Yine salatasını yapacağım. Genelde hep bunun salatasını yaparım ben. Zeytinyağlı, limonlu. Veya sarımsaklı yoğurtlu da çok güzel olur. Veya bunu kavurup üzerine yumurta kırabiliriz. Bakar mısınız, bir kökten kaç tane yavru çıktı. O kadar çok büyümüşler. Her yıl havanın durumuna göre bazı otlar çıkıyor, bazı otlar da çıkmayabiliyor. Bazen gelincik otu hiç çıkmıyor. Bazen de gelincik çok oluyor, turp otu olmuyor. Geçtiğimiz senelerde acımık otunu da bulamamıştım. Yani her otun toprak ihtiyacı, yağış veya soğuk ihtiyacı farklı olabiliyor. Bu yılda herhalde turp yılı olacak. Geçen yıl bu zamanlar yabani marullar o kadar çoktu ki kuş otları çok fazlaydı. Mesela şurada yabani marul bitkisi çıkmış ama çok da büyük değil. Yine şu da çok güzel bir turp otu.
Bakın arkadaşlar. Güzelliğe. Evet arkadaşlar. Turp otları çok çok fazla. Bir sepet yine topladım. Çok da güzel olmuş otlar. Bakın bir sepet doldu. Evet arkadaşlar, bugün turp otu topladım. Sizlere de gösterdim. Bir sepet turp otum oldu. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.